Bu bir tesadüf olabilir mi? X'te paylaşılan bir röportajda yarışmacılar şöyle diyor. Biz oraya tam altı otobüs gitmiştik. Oyunlar başladığı zaman tam beş otobüsten onlarca kişi elenmesine rağmen sadece bir otobüsten kimse elenmedi. Ve bu otobüste gelen kişiler ünlüler, influencerlar ve Türkiye'de tanınan insanlardı. altı otobüs dolusu insan ama sadece bir otobüs. Hani ünlülerin olduğu otobüs elenmeden yola devam ediyor. Bu bir tesadüf olabilir mi? Bu yarışmayı düzenleyen kişiler sırf izlenme ve reyting uğruna tam iki yüz kişinin hakkına girdi. Ve bu iki yüz kişinin gözüne soka soka bu yarışmada bir hile hurda olduğunu bize gösterdi. Bu sözler çok ağır değil mi? Bir düşünün. Günlerce hazırlanıyorsunuz, hayaller kuruyorsunuz, belki borç harç otobüse binip yarışmaya gidiyorsunuz. Ama sonra bir bakıyorsunuz senaryo baştan yazılmış. Son elliye kalacaklar zaten belliymiş. Gençlerin en can yakıcı sözü ise şu. Ünlüleri son elliye geçireceklermiş. Biz sadece oraya figüran olarak gitmişiz. Boş hayaller kurmuşuz. Bizi salak yerine koydular. Bir anlığına kendinizi o çocukların yerine koyun. Bu sözler içinizi yakmadı mı?